Nedir elinizdeki detay bilgi?
Şimdi Türkiye geçtiğimiz cumartesi pazara bağlayan gece 01:15 sıralarında çok eşi benzeri görülmemiş vahşice bir terör eylemine sahne oldu. Bunu bütün Türkiye biliyor. Bir kişi, bu kişinin kimliği şu anda belli. Şunu söyleyebilirim, Doğu Türkistan uyruklu olduğu biliniyor.
Öyle mi?
Belki de bunu ilk kez söylüyoruz.
Kod adı kullanıyor değil mi?
Kod adı kullanıyor. O kod adı elimizde var fakat bunu söyleyemiyoruz soruşturmanın gizliliği.
Nerede yaşıyor daha önce?
15 gün önce İstanbul'a bir Anadolu şehrinden geliyor. O Anadolu şehrinde bir süredir o Anadolu şehrinde yaşadığı belirleniyor. Bugünkü o görüntüler döviz bürosunda olduğu iddia edilen görüntüler de o şehirde çekiliyor. O şehirde bilet aldı.
Evet. Bu şehir gizli mi? Bu şehir gizli mi?
Efendim? Şehri söylemeyelim, evet.
Hangi şehir? Söylemek istemiyorsunuz.
Soru çünkü orada da soruşturma devam ediyor.
Anladım.
Orada da soruşturma devam ettiği için 15 gün önceden Türkiye'ye geliyor. O akşam da Zeytinburnu'ndan bir taksiye biniyor. Taksiciye şunu söylüyor. Beni diyor Beşiktaş sahilinden Ortaköy'e götür diyor. Yolda bir numara arattırıyor taksi şoförüne. Şoförün cep telefonundan görüşmeyi yapıyor. Bu şoför gözaltında, ifadesi alınıyor. Bu numaradan bağlantılı olarak da Zeytinburnu'nda yaşadığı yerdeki çevresindeki insanları aramış. Bir kişiyi aramış. Buradan da şu anda 12 kişi gözaltında. Zeytinburnu'nda yaşadığı, orada birlikte kaldı.
Alandaki insan.
Evet, zaten
Tanıyorlar mı? Nasıl bir haber? Yani o insanlar tanıyor mu bu?
tabii tanıyorlar ama genelde kod ismiyle biliyorlar. O bizim de bildiğimiz, açıklayamadığımız kod ismiyle biliyorlar.
Tanıyorlar. Evet. Kod ismi neden açıklanmıyor?
Aslında
Yakalanmasında bir engel mi?
ya şimdi yani olay tam anlamıyla çözülemediği için yani belki bunu başkaları
Evet.
Soruşturma gizliliği çerçevesinde bu
gizlilik, yani ben onu söylemek, ben o sorumluluğu almak istemiyorum. Yani polisi.
Hayır, ben ısrar etmiyorum.
Evet.
Sebep nedir? Yani nasıl oluyor bu işler diye.
Bu olayın perde arkası. Şimdi bir ipucu yakalıyor, diğerine geçiyor.
Evet, evet.
Yani çünkü bu görüntü mesela arkamızda barkoda da gözüken bu olay yerine girdiği montu bakın. Olay yerine bir hani tarayarak giriyor ya, hepimiz bunu sosyal medyada gördük.
Evet. Evet. Evet.
Olay yerinde de aynı mont üzerinde var.
Evet.
Orada taksiyle geliyor. 10 metre ilerisinde Reina'nın 10 metre ilerisinde iniyor. Bir bavul var yanında. Bir bavul var. O bavulu bagajdan almıyor. Sırtında bir çanta var. Çantadan çıkartıyor otomatik silahı. Seyyar diptikçi keleş bu. <clears throat> Seyyar dikili keleşle hemen olay yerinde daha yaklaşmadan 5 metre önceden bir kişiyi orada vuruyor, kaldırıma düşürüyor. Sonra da zaten gerisi o görüntülerden tarayarak içeri giriyor.
Güvenlikçi birini düşürüyor yere.
Şimdi güvenlikçiler ama yani orada da soru işaretleri var Canan Hanım. Yani burada hiç silahı olan güvenlikçi yok mu? Yani bir ya da iki tane var zannedersem.
İzni olan varmış galiba, değil mi?
Silah olan da var ama bunlar yani güvenlikçiler de adam tarayarak girdiği için kaçıyorlar açıkçası. Yani onlar hiç müdahale eden yok. Bir tane karşı silah sıkan yok. Yani olay 8-10 dakika sürüyor.
8-10 dakika değil diyorlar. Toplam 2 dakika sürdüğü söyleniyor.
Yok şöyle adamın geliş yani içeri giriş 1.15 01.15,
7 dakika 5.
Hı.
içeride kıyafetlerini değiştirdiği an var. Montu çıkarttığı an var.
Hı.
01.23 01.23.
Hı. Ama bütün ateş etme şeysi faslı toplam 2 dakika sürmüş galiba, değil mi?
Evet, yani şöyle yapmış, şöyle yapmış. Bu 6 şarjör, şimdi ikişer tanesi birbirine
2 dakikada 6 şarjörü boşaltmış.
Sen onu söylemiştin ilk yayında, olayın olduğu gece.
bağlı. Evet, evet. Çift şarjör böyle birbirine bağlamış, bantlamış şarjörleri.
Çapraz.
Evet.
3 ayrı şarjör, 6 şarjör boşaltıyor. 6 şarjörde 180 mermi ediyormuş.
Evet.
Abdurrahman Bey ile bugün bir haber kaynağımızla görüştük. Özellikle bu DJ kabini miydi Abdurrahman Bey?
Evet, evet.
DJ kabinin oradan olayı yani bütün Reina'ya çok hakim bir noktaymış. Ben gitmedim ama öyle anlatıyorlar.
Hı hı.
DJ kabinin oradan 120 kovan orada bulunmuş.
Sadece DJ kabininde. Yani 180 mermiden 120'si DJ kabininde. Bu da demek oluyor ki DJ'ler herkes bilir herhangi bir mekanda.
Bu
Bütün herkesi içerideki misafirleri görür yani. Tepeden veya hakim bir köşeden bakar. Oraya çıkıp herkesi taramış. 120 tane mermi sadece orada. Ama Nazif biraz sonra çok bomba bir gelişme var kendisinde.
evet, onu açıklayacağız. Onun detayını biraz sonra.
Çok önemli.
Evet.
İşin yani bu boyutu var. Bir de küresel bağlantısı da var. O da gerçekten duyunca şok olacaksınız. Yani ne oluyor?
Evet.
Yani RDX Kayseri'de, işte Beşiktaş'ta benzeri yerlerde RDX biliyorsun bu programda da vermiştik.
Evet.
Küresel güçlerin NATO standartında
Evet.
Burada da bir damga var böyle, onu açıklayacaklar
patlayıcı. Evet.
Evet, evet.
anladığımız kadarıyla.
Orada giriyor içeride acımasızca bütün bu Reina loca locaymış, kat katmış yani 3-4 katlıymış ve localar varmış.
Evet, evet.
Yani tek tek dolaşıyor. Yani birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat.
Aslında Nazif o fotoğrafı verirse oradan tarif edebiliriz nasıl girdiğini.
Reina'nın evet Muhsin Bey verebilirse Barko'ya
Evet.
Fotoğrafı verebilir misiniz girişteki?
Evet. Fotoğraf veya bir drone'la çekilmiş yapımcımız Muhsin Bey verirse
Hazırlanıyor. Verecek, hazırlanıyor.
Evet.
oradan da tarif edebiliriz yani nasıl girdin.
Orada
Çünkü Nazif'le biz haber kaynaklarıyla bugün birçok kez görüştük. Evet.
şuradan Abdurrahman Bey beraber şey yapalım Canan abla, hemen izah
Evet, gel.
Evet, geçin o tarafa.
edeyim kısaca. Şimdi şuradan zaten taksi Beşiktaş sahilinden nerede?
Oradan.
Evet.
Şu taraftan geliyor.
Tam şurada taksi duruyor. Bakın şöyle o taraftan geliyor. Burası Reina'nın ana girişi.
Ama
Değiştirmeyelim bunu, bir anlatabilelim.
Yani bir sabit bir kare olursa evet bu böyle iyi. Ticari taksi Beşiktaş bu tarafta. Bu taraf Sarıyer istikameti Arnavutköy'e gidiyor. Kuruçeşme'ye doğru gidiyor. Nazif bugün görüştüğümüz haber kaynağında burası giriş noktası. Tam şurada, şurada.
Taksi nerede duruyor Abdurrahman Bey? Taksi 10 metre
Ha.
10 metre Kuruçeşme yönünde iniyor ve valizini içinde muhtemelen mühimmat veya özel eşyaların olduğu bagajda bırakıyor ve iniyor.
geçe duruyor.
Taksiye beklemesini söylüyor sanırım. Bir şey demiyor. Sen burada bekle diyor. Herhalde eylemi yaptıktan sonra tekrar gelip aynı taksiyle devam edecekti.
Aynı taksiyle kaçacak.
Öyle bir durum var. İçeri giriyor. Buradan girince şurası bakın eskiden şuralar böyle locaydı. Burası yazın açık alan. Burada da ortada
Burası kapalı. Yani yılbaşı gecesi bu orta kapalıymış.
ya
Çünkü burası yazlık alan.
Açık, üstü açık.
evet.
Bütün müşteriler de bakın şurada.
Etraftalar, evet.
Evet, müşteriler burada, burada ve şuralar tamamen müşteri dolu.
aslında evet. Aslında ana burası teras katı. Yazın bu gece kulübüne akşam yemeğine gelenler bilir. Yazın bu teras açık alan. İçeri girdiğinizde bu kata giriyorsun. Bakın burası dördüncü kat dediğimiz yani girişin bir üstü. <coughs> İçeri girdiğinde hemen sağa dönüp ve burada DJ kabini var.
DJ kabini şuraya denk geliyor değil mi Abdurrahman Bey?
Tam şuraya geliyor, böyle boğaza hakim şekilde bakıyor.
Şuraya. Evet. Aynı
Buradan bütün tarayarak yani böyle aynen arkama aldığım zaman boğaz tam karşımda olduğu zaman böyle bu şekilde tarıyor.
sağ solu tarıyor sürekli.
Bu şekilde tam arkasında sol tarafta tuvaletler var. Tuvalete kaçanlar var. Ama önünde o kadar insan seli var ki 700-800 tane insan seli olduğu için bu bölgede en ağır zayiatlar bu bölgede veriliyor. Bazıları merdivenlerden yani balkondan atlayarak buradan denize doğru ulaşıyor.
Şimdi burada denizde, buradan denize.
Teknenin
Şimdi Canan Hanım burada bakın sağ kurtulanlar kimler biliyor musunuz? 4 tane tuvalet var. 2 bayan, 2 erkek. 50'şer kişi herkes tuvalete dolmuş. Yaklaşık 200 kişi ve burada denize atlayanlar. Gerisinin meydanda kimi gördüyse adam taramış.
Herkesi taramış. Tuvaletlerin içine kaçanlar, 4 ayrı tuvalet ve buradan aşağı atlayıp bu yazlık alandan gelip bak şurada bakın perde var burada.
Deniz polisinin botu duruyor.
Perde var. Buradan insanlar denize atlamış. Denize atlayanlar ve tuvalete saklananlar canını kurtarmış. Güvenlikçiler dahil, bakın güvenlikçiler dahil, onların bazılarının silahı varmış, silahını kullanamamışlar. Geri şuralarda müşteriler. Şimdi buradaki müşteriler de panik halinde, herkes böyle dışarıya doğru kaçmaya çalışınca aslında adamın kucağına gelmişler.
Aa evet.
Daha doğrusu burası balkon olduğu için kaçacak nokta yok.
Yani çünkü
Yani balkondan atladıkları zaman yaklaşık 5-6 metrelik bir mesafe var. Kimisi üst üste düşenler de olmuş. Ama zaten 700-800 düşün böyle bir yer. Bu kadar bu stüdyo büyüklüğünde 500-600 kişinin olduğunu, daha geniş yani ve o şekilde tarıyor.
o akşam Abdurrahman Bey, benim aldığım bilgi de o akşam 550 misafir varmış. Artı personel. Daha sonra buradan birinci kat, ikinci kat, eksiye doğru diyorum. Yani aşağı doğru. Zemin -1, -2 gibi oralarda bütün hepsini doluyor, tarıyor. Ondan sonra bakın şu bilgi çok önemli. Kıyafetlerini üst üste giymiş. Yani montun altında mont varmış. Oradaki montu çıkartma görüntülerini de zaten sosyal medyada izledik. Lacivert bir montu var. Demin büfede orada alışveriş yaparken gözüktüğü gibi lacivert montunu çıkartıyor. Lacivert montun altından daha açık renkli bir mont ve yine aynı şekilde buradan ana kapıdan, caddeden Kuruçeşme tarafına. Kuruçeşme tarafında da bir taksiye biniyor. Taksiciye parasının olmadığını söylüyor. Taksici kabul etmiyor. Para nereden çıkıyor? Para buraya attığı montun cebinden çıkıyor. 500 lira.
Bu arada ama Nazif, ben bir araya girmek istiyorum. Kaçtığı anda, tetikçinin kaçtığı anda o sırada 5 dakikalık bir elektrik kesintisi meydana geliyor. İçerisi simsiyah. O arada insanlar tabii silah sesleri duyulmayınca o şekilde montunu değiştirerek,
O elektrik kesintisi tesadüf mü peki?
onu bilemiyorum artık niye kimler şalteri indirdi veya elektrik kesintisi meydana geldi. Görgü tanıklarının iddiasına göre bugün biz Nazif Karaman'la birçok kişiyi, orada bulunan misafirlerden birçok kişiye ulaştık.
Evet.
Bir elektrik kesintisinden bahsediliyor. O arada kaçtığı söyleniyor. Yani buradan tekrar Kuruçeşme tarafına gidiyor.
Kuruçeşme tarafına kaçıyor.
Peki Nazif, sana şunu soracağım.
Bir kişi içeriye giriyor. Önce 3 tane el bombası attığı söyleniyor. Nereden? Misafirler el bombası attı. Kimisi pompalı tüfek attı diyor. Bunu biraz açıklar mısın? Biraz sonra açıklayacaksın ama nasıl bir el, yani patladığı anda nasıl bir meydana?
Ya onu birazdan zaten detaylı açıklayacağız ama 3 ayrı katta 3 tane bir patlayıcı kullanıyor. Bu patlayıcının ne amaçla
Bunun sis bombası olduğu söylenmişti. Sis bombası değil mi bu?
değil, onun birazdan izleyicilerimiz biraz sabrederse birazdan onun detayını açıklayalım.
Ha? Peki.
Az daha sabretsinler.
Peki.
O çok önemli bir son dakika olacak. Bu olay şimdilik bu kadar.
Şimdi
Yaklaşık 200 kişi ve burada denize atlayanlar. Gerisinin meydanda kimi gördüyse adam taramış. Herkesi taramış. Tuvaletlerin içine kaçanlar, 4 ayrı tuvalet ve buradan aşağı atlayıp bu yazlık alandan gelip bak şurada bakın perde var burada.
Deniz polisinin botu duruyor.
Perde var. Buradan insanlar denize atlamış. Denize atlayanlar ve tuvalete saklananlar canını kurtarmış. Güvenlikçiler dahil, bakın güvenlikçiler dahil, onların bazılarının silahı varmış, silahını kullanamamışlar. Geri şuralarda müşteriler. Şimdi buradaki müşteriler de panik halinde, herkes böyle dışarıya doğru kaçmaya çalışınca aslında adamın kucağına gelmişler.
Aa evet.
Daha doğrusu burası balkon olduğu için kaçacak nokta yok.
Yani çünkü
Yani balkondan atladıkları zaman yaklaşık 5-6 metrelik bir mesafe var. Kimisi üst üste düşenler de olmuş. Ama zaten 700-800 düşün böyle bir yer. Bu kadar bu stüdyo büyüklüğünde 500-600 kişinin olduğunu, daha geniş yani ve o şekilde tarıyor.
o akşam Abdurrahman Bey, benim aldığım bilgi de o akşam 550 misafir varmış. Artı personel. Daha sonra buradan birinci kat, ikinci kat eksiye doğru diyorum. Yani aşağı doğru. Zemin -1, -2 gibi oralarda bütün hepsini doluyor, tarıyor. Ondan sonra bakın şu bilgi çok önemli. Kıyafetlerini üst üste giymiş.
Hı hı.
Yani montun altında mont varmış. Oradaki montu çıkartma görüntülerini de zaten sosyal medyada izledik. Lacivert bir montu var. Demin büfede orada alışveriş yaparken gözüktüğü gibi lacivert montunu çıkartıyor. Lacivert montun altından daha açık renkli bir mont ve yine aynı şekilde buradan ana kapıdan caddeden Kuruçeşme tarafına. Kuruçeşme tarafında da bir taksiye biniyor. Taksiciye parasının olmadığını söylüyor. Taksici kabul etmiyor. Para nereden çıkıyor? Para buraya attığı montun cebinden çıkıyor. 500 lira.
Bu arada ama Nazif
Nedir elinizdeki detay bilgi?
Şimdi Türkiye geçtiğimiz cumartesi pazara bağlayan gece 01:15 sıralarında Çok eşi benzeri görülmemiş vahşice bir terör eylemine sahne oldu. Bunu bütün Türkiye biliyor. Bir kişi, bu kişinin kimliği şu anda belli. Şunu söyleyebilirim, Doğu Türkistan uyruklu olduğu biliniyor.
Öyle mi?
Belki de bunu ilk kez söylüyoruz.
Kod adı kullanıyor değil mi?
Kod adı kullanıyor. O kod adı elimizde var fakat bunu söyleyemiyoruz. Soruşturmanın gizliliği.
Nerede yaşıyor daha önce?
15 gün önce İstanbul'a bir Anadolu şehrinden geliyor. O Anadolu şehrinde bir süredir o Anadolu şehrinde yaşadığı belirleniyor. Bugünkü o görüntüler döviz bürosunda olduğu iddia edilen görüntüler de o şehirde çekiliyor. O şehirde bilet aldı.
Evet. Bu şehir gizli mi? Bu şehir gizli mi?
Efendim? Şehri söylemeyelim, evet, çünkü orada da soruşturma devam ediyor.
Hangi şehir? Söylemek istemiyorsunuz. Anladım.
Orada da soruşturma devam ettiği için 15 gün önceden Türkiye'ye geliyor. O akşam da Zeytinburnu'ndan bir taksiye biniyor. Taksiciye şunu söylüyor. Beni diyor Beşiktaş sahilinden Ortaköy'e götür diyor. Yolda bir numara arattırıyor taksi şoförüne. Şoförün cep telefonundan görüşmeyi yapıyor. Bu şoför gözaltında, ifadesi alınıyor. Bu numaradan bağlantılı olarak da Zeytinburnu'nda yaşadığı yerdeki çevresindeki insanları aramış. Bir kişiyi aramış. Buradan da şu anda 12 kişi gözaltında. Zeytinburnu'nda yaşadığı, orada birlikte kaldı.
Alandaki insan.
Evet, zaten
Tanıyorlar mı? Nasıl bir haber? Yani o insanlar tanıyor mu bu?
tabii tanıyorlar ama genelde kod ismiyle biliyorlar. O bizim de bildiğimiz, açıklayamadığımız kod ismiyle biliyorlar.
Tanıyorlar. Evet. Kod ismi neden açıklanmıyor?
Aslında
Yakalanmasında bir engel mi?
ya şimdi yani olay tam anlamıyla çözüldü. Abdurrahman Bey'le bugün bir haber kaynağımızla görüştük. Özellikle bu DJ kabini miydi Abdurrahman Bey?
Evet, evet.
DJ kabinin oradan olayı yani bütün Reina'ya çok hakim bir noktaymış. Ben gitmedim ama öyle anlatıyorlar.
Hı hı.
DJ kabinin oradan 120 kovan orada bulunmuş.
Sadece DJ kabininde. Yani 180 mermiden 120'si DJ kabininde. Bu da demek oluyor ki DJ'ler herkes bilir herhangi bir mekanda. Bütün herkesi içerideki misafirleri görür yani. Tepeden veya hakim bir köşeden bakar. Oraya çıkıp herkesi taramış. 120 tane mermi sadece orada. Ama Nazif biraz sonra çok bomba bir gelişme var kendisinde.
Evet, onu açıklayacağız. Onun detayını biraz sonra.
Çok önemli.
İşin yani bu boyutu var, bir de küresel bağlantısı da var. O da gerçekten duyunca şok olacaksınız. Yani ne oluyor?
Evet.
Yani RDX Kayseri'de, işte Beşiktaş'ta benzeri yerlerde RDX biliyorsun bu programda da vermiştik, küresel güçlerin NATO standartında
Evet. Evet.
Burada da bir damga var böyle, onu açıklayacaklar
patlayıcı. Evet.
Evet, evet.
anladığımız kadarıyla.
Orada giriyor içeride acımasızca bütün bu Reina loca locaymış, kat katmış, yani 3-4 katlıymış ve localar varmış.
Evet, evet.
Yani tek tek dolaşıyor. Yani birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat.
Aslında Nazif o fotoğrafı verilse oradan tarif edebiliriz nasıl girdiğini.
Reina'nın evet Muhsin Bey verebilirse Barko'ya,
Evet. Fotoğrafı verebilir misiniz girişteki?
Evet. Fotoğraf veya bir drone'la çekilmiş yapımcımız Muhsin Bey verirse
Hazırlanıyor. Hı hı. Verecek, hazırlanıyor.
evet, orada
oradan da tarif edebiliriz yani nasıl girdin. Çünkü Nazif'le biz haber kaynaklarıyla bugün birçok kez görüştük. Evet.
şuradan Abdurrahman Bey beraber şey yapalım Canan abla, hemen izah
Gel.
Evet, geçin o tarafa.
edeyim kısaca. Şimdi şuradan zaten taksi Beşiktaş sahilinden nerede?
Oradan.
Evet.
Şu taraftan geliyor.
Tam şurada taksi duruyor. Bakın şöyle o taraftan geliyor. Burası Reina'nın ana girişi.
Ama
Değiştirmeyelim bunu, bir anlatabilelim.
Yani bir sabit bir kare olursa evet bu böyle iyi. Ticari taksi Beşiktaş bu tarafta. Bu taraf Sarıyer istikameti Arnavutköy'e gidiyor, Kuruçeşme'ye doğru gidiyor. Nazif bugün görüştüğümüz haber kaynağında burası giriş noktası. Tam şurada.
Taksi nerede duruyor Abdurrahman Bey? Taksi 10 metre
Ha.
10 metre Kuruçeşme yönünde iniyor ve valizini içinde muhtemelen mühimmat veya özel eşyaların olduğu bagajda bırakıyor ve iniyor.
geçe duruyor.
Taksiye beklemesini söylüyor sanırım. Bir şey demiyor. Sen burada bekle diyor. Herhalde eylemi yaptıktan sonra tekrar gelip aynı taksiyle devam edecekti.
Aynı taksiyle kaçacak.
Öyle bir durum var. İçeri giriyor. Buradan girince şurası bakın eskiden şuralar böyle locaydı. Burası yazın açık alan. Burada da ortada loca.
Burası kapalı. Yani yılbaşı gecesi bu orta kapalıymış.
Ya.
Çünkü burası yazlık alan.
Açık, üstü açık.
evet.
Bütün müşteriler de bakın şurada, evet
Etraftalar, evet.
Aslında evet.
müşteriler burada, burada ve şuralar tamamen müşteri dolu.
Aslında ana burası teras katı. Yazın bu gece kulübüne akşam yemeğine gelenler bilir. Yazın bu teras açık alan. İçeri girdiğinizde bu kata giriyorsun. Bakın burası dördüncü kat dediğimiz, yani girişin bir üstü. <coughs> İçeri girdiğinde hemen sağa dönüp ve burada DJ kabini var.
DJ kabini şuraya denk geliyor değil mi Abdurrahman Bey?
Tam şuraya geliyor, böyle boğaza hakim şekilde bakıyor.
Şuraya. Evet. Aynı
Buradan bütün tarayarak, yani böyle aynen arkama aldığım zaman, boğaz tam karşımda olduğu zaman böyle bu şekilde tarıyor.
sağ solu tarıyor sürekli.
Bu şekilde tam arkasında sol tarafta tuvaletler var. Tuvalete kaçanlar var. Ama önünde o kadar insan seli var ki 700-800 tane insan seli olduğu için bu bölgede en ağır zayiatlar bu bölgede veriliyor. Bazıları merdivenlerden, yani balkondan atlayarak buradan denize doğru ulaşıyor.
Şimdi burada denizde, buradan denize.
Teknenin...
Şimdi Canan Hanım burada bakın sağ kurtulanlar kimler biliyor musunuz? 4 tane tuvalet var. 2 bayan, 2 erkek. 50'şer kişi, herkes tuvalete dolmuş. Söylemediği için yani belki bunu başkaları
Evet.
Soruşturma gizliliği çerçevesinde bu
gizlilik, yani ben onu söylemek, ben o sorumluluğu almak istemiyorum. Yani polisi.
Hayır, ben ısrar etmiyorum.
Evet.
Sebep nedir yani, nasıl oluyor bu işler diye.
Bu olayın perde arkası. Şimdi bir ipucu yakalıyor, diğerine geçiyor.
Evet, evet.
Yani çünkü bu görüntü mesela arkamızda barkoda da gözüken bu olay yerine girdiği montu bakın. Olay yerine bir hani tarayarak giriyor ya, hepimiz bunu sosyal medyada gördük.
Evet. Evet. Evet.
Olay yerinde de aynı mont üzerinde var.
Evet.
Orada taksiyle geliyor. 10 metre ilerisinde Reina'nın 10 metre ilerisinde iniyor. Bir bavul var yanında. Bir bavul var. O bavulu bagajdan almıyor. Sırtında bir çanta var. Çantadan çıkartıyor otomatik silahı. Seyyar diptikçi keleş bu. <clears throat> Seyyar diptikçi keleşle hemen olay yerinde daha yaklaşmadan 5 metre önceden bir kişiyi orada vuruyor, kaldırıma düşürüyor. Sonra da zaten gerisi o görüntülerden tarayarak içeri giriyor.
Güvenlikçi birini düşürüyor yere.
Şimdi güvenlikçiler ama yani orada da soru işaretleri var Canan Hanım. Yani burada hiç silahı olan güvenlikçi yok mu? Yani bir ya da iki tane var zannedersem.
izni olan varmış galiba, değil mi?
Silah olan da var ama bunlar yani güvenlikçiler de adam tarayarak girdiği için kaçıyorlar açıkçası. Yani onlar hiç müdahale eden yok. Bir tane karşı silah sıkan yok. Yani olay 8-10 dakika sürüyor.
8-10 dakika değil diyorlar. Toplam 2 dakika sürdüğü söyleniyor.
Yok şöyle adamın geliş yani içeri giriş 1.15, 01.15,
7 dakika 5.
Hı.
içeride kıyafetlerini değiştirdiği an var, montu çıkarttığı an var.
Hı.
01.23.
Hı.
01.23.
Ama bütün ateş etme şeysi faslı toplam 2 dakika sürmüş galiba, değil mi?
Evet, yani şöyle yapmış, şöyle yapmış. Bu 6 şarjör, şimdi ikişer tanesi birbirine
2 dakikada 6 şarjörü boşaltmış.
Sen onu söylemiştin ilk yayında, olayın olduğu gece.
bağlı. Evet, evet. Çift şarjör böyle birbirine bağlamış, bantlamış şarjörleri.
Çapraz.
Evet.
3 ayrı şarjör, 6 şarjör boşaltıyor. 6 şarjörde 180 mermi ediyormuş.
Evet.